Evet, fabrikamızın enerji hattı için, elektrik enerji hattı için trafolar geldi. Ee, bu trafolar iki ona yedi metre, yedi, yedi buçuk değişiyor. Burada bin altı yüz K V'lık bir enerji istediler. Ona göre elektrikçi, e, uygun t-, trafo köşkünü getirdi. İki tane köşk geldi. Köşk gelmeden önce biz, e, elektriğin nereden alınacağını belirleyip, e, e, ona göre, e, sekiz tane yüzlük koruge boru döşüyoruz. E, elektrik rogarımız, e, şurada. Şu rogar. Enerji rog-, enerji oradan giriş olacak. Enerji girişi oradan olacak. E, trafoya. Trafonun yanında zaten delikleri var. Trafo gelmeden önce biz altına çift asırlı, e, yaklaşık yirmi beş otuz santim kalınlığında bir beton atıyoruz. Trafonun etrafında da altmışar santim boşluk bırakıyoruz. E, bu boş, e, ve, e, derinlik kırk santim olacak şekilde. Daha sonra buraya kum kuruluyor. İşlemler bittikten sonra. E, elektrik rogarında dikkat etmeniz gereken husus, elektrik rogarının altına beton atmayın. İçine sızan yağmur suları süzülsün veya beton atıyorsanız da yakındaki bir yağmur suyuna alttan bağlantıyla bağlayın. E, su birikmesini engellemeniz gerekiyor. Elektrik rogarında su birikmemesi gerekiyor. E, genelde ben sekiz boru bırakıyorum bu trafolara. E, ayrıyeten, e, bu trafoya gelecek enerji için bıraktığım sekiz tane boru. E, bir de trafodan binaya giriş kısmı var tabii ki. Onun içinde yeri belirledik. Biz karotla deliklerini açtırdık. Şu anda ta-, tavalar da döşeniyor. Onu da göstereyim. Evet. Trafodan çıkan kablolar buradan girecek. Bu, e, topukluk perdesi taşıyıcı özelliği olmadığı için bunu delebilirsiniz. Bu şekilde bir, e, sorun teşkil etmez. Buradan trafo gördüğünüz gibi elektrik tavaları döşenmiş. Buradan binaya enerji dağıtımı olacak. Bu şekilde yani. Siz burada, e, trafo köşkünün yerini, e, mimarla konuşup elektrik, e, işlerini yapan elektrik mühendisliği, e, şirketiyle konuşup trafonun yerini belirliyorsunuz. Daha sonra enerjinin nereden alınacağını belirleyip ona göre altyapılarını hazırlıyorsunuz. Köşkün, e, koyulacağı yerin altının betonunu hazırlıyorsunuz. Elektrik rogarlarını hazırlıyorsunuz. Onlar da gelip bağlantıları yapıyor.
Ekstradan burada şurada da elektrik rogarı yaptık. Bu da bizim yangın suyu deposuna gidecek. Ee, bu elektrik şey yangın suyu deposu orada. Elektrik borularını döşerken elektrik borusu olsun, bir su yağmur suyu borusu olsun. Bunların üstlerini ben e, taş tozuyla dolgu yapıyorum. Bir sıkıntı da yaşamadım şu ana kadar. E, kumu oldukça fazla atıyorum. kırk santim altına, kırk santim üstüne veya otuz santim altına, otuz santim üstüne olacak şekilde kum, yani kum demeyeyim, taş tozu diyeyim, atıyorum. Bunları da zemine çok yakın bırakmayın. En az altmış, elli altmış santim aşağıda olsun ki ezilmelere karşı koruyun. Daha sonra beton attıktan sonra ezilme olmuş olursa e, kabloları geçiremezler içinden. Yüzlük koroge boruların. O zaman betonu kırmanız gerekir. İşleriniz daha da zorlaşır. O yüzden bunları dikkatli yapmanız gerekiyor.